Sessiz. Açlığa hiç gelemiyor bu kız ya. Üfle.
Sucuk da yapayım mı?
Tarık.
Biber tatlı sucuk.
Üf.
Ben de birazdan vereceğim.
Sıcak evet. Günaydınlar. Herkese merhabalar kanalımıza. Hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Umarım her şey yolundadır. Biz güne bayağı bir erken başladık bugün. E, tarihi bir yer görmeye gideceğiz. Sagalassos'a gideceğiz. Daha önce Tarık gitmişti. Ben de gideceğim. E, Demir'i götürecektik normalde. Israrla gelmek istemedi arkadaşlar. Ben Lavin'e kalacağım dedi.
Anneciğim.
Kahvaltı yaptırıyorum çocuklara. Şimdi durduk bir yerde. Birleşme noktasındayız. Şöyle bir yere geldik. O kadar güzel ki reyonu. Bayıldım. Efendim bebeğim.
Ben sana sakın bu soğukta dışarı çıkmayın, market içinde bile dolarsınız, evde bile dolarsınız.
Sen niye montunu giymedin?
Sakın. Arkada, arkaya attım motoru.
Çok soğuk. Ay böyle kuru etler falan var. Şöyle yolda sucuk yapacak mıyız belli değil. Yaparsak eğer buradan alıp yaparız diye düşünüyorum.
Şey, ekmek arası sucuk yiyeceğiz.
Bak şöyle sucuklar. Çok güzel değil mi reyonu?
Ekmek arası.
Bak bak buraya bak. Et reyonuna bayıldım. Beğendim. Güzel, başarılı. Bak şöyle bir şey gördük. Çok hoşumuza gitti. Bakar mısınız? Böyle çiçekler koymuşlar. Bak burada fiyatları yazıyor. Kartı okutuyorsunuz, alıyorsunuz ve çok güzeller. Çok hoşuma gitti ya. İçine de su doldurmuşlar. Çok mantıklı. Çok soğuk, çok soğuk arkadaşlar. Ama önlemimi aldım.
Arabadan alacağım bir şey var mı senin?
Evet var.
Ya al hadi.
GoPro'm var. Evet arkadaşlar geldik. Burası Burdur'un Ağlasun ilçesi diye geçiyor. Hemen girişinde de <clears throat> bir antik kent var. Sagalassos diye geçiyor. Harika bir antik kent. Daha önce Tarık buraya gelmişti, videoları çekmişti. Burada şöyle güzel bir seyir terası var. Burayı göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Bak burası böyle seyir terası. Arabalarımızı buraya koyduk. Şurada da küçük bir büfe var. <laughs> Self servis. Tibet'i görüyorsunuz. Burada fotoğraf çekiniyorlar şimdi. Bakın. Kar gören masum Antalyalı. Bir taraf karsız, bir taraf karlı. Yukarı doğru çıkacağız. Bu kar bizim için yeterli ama. Ee, beklediğimiz kadar soğuk değil ama bayağı bir soğuk. Bizim için soğuk. Bak mesela burnum dondu. Ee, kafamda iki tane bere var. Boynumu falan kapattım. Emziriyorum sonuçta. Üşütmemem gerekiyor. Kalın bir mont giyindim.
Beni böyle bu idare eder diye düşünüyorum. Böyle yürüyeceğiz. Bu arkadaş da <laughs> Moğolistan'da.
Arkadaşlar soğuk moğuk değil dedi ya, yalan. Yani <laughs> şu haline bakın yani, sıcak olma.
Ya aslında bizim için soğuk. Normal yani beklediğimden şimdi Yozgat'a falan gitsen donarsın.
Bana göre her yer soğuk, anlıyor musun? Şuna bak bak, bir, iki, üç, dört. Çok fenayız dostlar.
İki tane bere taktım ben de, baksana. İki tane bereyle geziyorum şu anda. Evet, burası girişi. Buradan müze kartla girebiliyorsunuz. Hepimizin müze kartı vardı zaten. Müze kartımızla girişimizi yaptık. Şimdi böyle gezeceğiz. İyi ki de böyle kalın bot giymişim yalnız. Başka türlü burada yürünmezdi. Üşüdüm ya, iki tane çorap falan giyindim.
Ceylan yumuşak yerden geç. Kaymazsın.
Eğlence çıkar sizin.
Yok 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 yok.
<laughs>
Ama düşene gülünür.
Oo, iyi kar yağmış yalnız ha.
Yol çok güzel ama ya. Şimdi burada bir kahve içilmez miydi? Oradan kahve alabiliyor muyuz acaba?
Kahve yeri yok. İşte içilir.
Tam böyle Türk kahvesi içmelik bir yer. Oradan kahve falan alabiliyor muyuz dönüşte acaba?
Büfeden mi?
Alırsın orada. Orada var.
Dönüşte alabiliriz.
Hı hı. Türk kahvesi falan.
Var orada, her şeyi satıyorlar orada. İnsan böyle buradan bakınca burası sana küçük görünüyor da. Birazdan yürümeye başladık mı iki saat sürüyor.
Olsun.
Yani böyle aşağı ineceğiz şuralardan öyle tepelere çıkacağız.
Ben seviyorum yürümeyi.
Ve zor olacak biraz karda.
Yani şurada demirle yürüyemezdik bence aşkım.
Ülkü. Baf var, vereyim mi?
Mümkün değil.
Hele ki böyle karlı havada yoruldum diyecekti çocuk.
Ben bu kadar buzlu olacağını tahmin etmedim. İyi ki getirmemişiz demiri yani.
Kayar düşerdi, sıkılırdı. Bebek arabasıyla zaten yürünmez. İyi oldu getirmediğimiz. Önce bir üzüldüm getirse miydik falan diye ama kendisi gelmek istemedi çocuk. Ağlardı yani. Lavin de anneanneye gidince o da orada kalmak istedi. Gelseydi de olmazdı. Yürüyemezdi yani burada. Ağlardı, mızmızlanırdı. Onu yazın getiririz artık. Yazın burada.
Ya burası okul mesela.
Bebek arabasıyla yürüyebiliriz.
Lise mi ortaokul mu?
Ha? Buraya girebiliyorduk ya. Ha, şuradan giriyoruz şöyle.
İnsanlar burada yaşamışlar ya.
Ha?
İnsanlar buralarda yaşamışlar diyorum.
Buralara böyle değil tabii ki.
Eski halleri.
Biliyorsun şey. Biz de girelim mi şöyle, gezelim mi?
Gezelim bence.
Hamamlar vesaire hepsini burada göstermişler bak. Hikayesini de anlatıyor burada.
Aşağıya inmiyor değil mi? Yok çok.
Ya böyle bayağı aşağı ineceğiz, sonra çıkacağız şöyle.
Ortak bir hamamda yıkanma kültürü klasik Yunan dünyasında ortaya
Yani şuradan şöyle yukarı çıkarız değil mi ileride?
Aynen.
çıkmıştır. Ben bunları tek tek okurum biliyor musunuz?
Orada ayrı şey alanları var.
Çok severim böyle antik yerler gezmeyi.
Pazar alanları falan var. Burası okul alanıymış birader zamanında.
Yani şu kar benim için yeterli. Şu ses gelsin yeter. Burdur'un Ağlasun ilçesi yakınlarında yer alan Sagalassos Antik Kenti, Pisidya bölgesinin en önemli antik kentlerinden biri. Özellikle Roma döneminde büyük bir gelişim göstermiş, tiyatrosu, agorası ve anıtsal yapılarıyla oldukça güçlü bir şehir olmuş. Sagalassos'u özel kılan şeylerden biri de suyla kurduğu bağ. Dağların arasında kurulmasına rağmen çok gelişmiş su sistemleri ve çeşmeleri var. Hatta bugün bile ayakta kalan, zaman zaman suyu akan anıtsal çeşmeleriyle tanınıyor. Bu çeşmelerle ilgili anlatılan güzel bir efsane de var. Rivayete göre çeşmelerden biri sevilen bir kız için yaptırılmış, suyun hiç durmadan akması ise bu aşkın sürekliliğini ve sadakatini simgeliyor. Yani Sagalassos sadece taşlardan ve yapılardan oluşan bir antik kent değil, içinde tarih, mühendislik ve duyguyu bir arada barındıran çok güçlü bir hikaye taşıyor. Binlerce yıl sonra bile bu hissi insana geçirebilmesi de belki de bu kadar etkileyici kılıyor.
Bak. Ben şimdi seni yukarıda para gömmez miyim?
Aha gömersin. O, kayabilir miyim ben buradan?
Kenardan gel, kenardan.
Ay leğen olsa buradan kayılır işte.
Poşet poşet ya.
Poşetle kayarsın, ne olacak?
Ülkü çok mutlu maşallah. Hakan abi baksana.
Şu ne canım? Tam bakın şurada kaya mezarları var. Onun hemen üstünde de keçiler var. Onları göstereceğim size ama göremedim, dur. Nerede keçiler? Heh, şurada. Görüyor musunuz? Şurada keçiler var. Nasıl duruyorlar orada ya?
Ait olduğumuz yere.
Evet.
Keçiler kapımızı taş atarlar burada.
Zirveye çıkalım. Keçiler gibi çıkalım orada.
Gitmek istiyoruz öyle. Çıkacaklar yani üç saatte bir bir şey alacaklar onlar. Öyle yani.
Her yerde iş.
İsterseniz kaya mezarlara çıkın. İsterseniz direkt sağdan kaleye çıkalım.
Ben kaya mezarlarını görmek istiyorum.
Bence de çıkalım.
Mıymış?
Evet evet.
Boy verdim.
Mezar.
Hadi gelin bir üç kulu vallahi bir hemen. Okuyalım şurada. Mezarmış.
Biliyor.
Hayrına bir dua edin gelin.
Bak görüyor musunuz? Küçücük çocuk bile çıktı.
Zaten bu yoldan gideceğiz.
Mızıkçılar aşağıda kaldı.
Fotoğrafını çeksenize be. Tam zirvede duruyordu.
Kaçtı keçiler.
Gitti içeri gitti ya.
Bizi görünce kaçtılar keçiler.
Nasıl mezarlık yapmışlar ya. Şuna bak. Kentin taş ocakları. Kardeşler, kardeşler sesimi duyuyor musunuz? <laughs> Pazartesi kredi çekeceğim. <laughs>
Dualarınızı eksik etmeyin lütfen. <laughs>
Dualarınızı eksik etmeyin.
Lütfen yukarıya mesajı tam iletin.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak dua ediyorum. Geldim buraya sizin için dua ediyorum.
Taş ocağıymış ya bunlar.
Değerinizi bilin.
Taş ocağıymış ya.
Taş ocağı ne demek ya?
Hayır ya, kaya mezarı.
Mezar değil mi bak?
Ocak ocak.
Lan ben de dua ediyordum ya.
Adam <laughs> yazmışlar ya oraya. Ha bir dakika şu taraf.
Lan beni taş ocağına dua
Hayır.
Dur dur.
ettirdiniz.
Hayır hayır, bunlar mezarlık.
Şunlar taş ocakları, şunlar mezarmış.
Ha şunlar mezar.
Evet.
Bunlar da taş ocağı.
Şu ocak bak, şu şöyle ocak.
Ne alakası var abi?
Böyle taş ocağı. Şu yuvarlak olanlar da mezarlık.
Kaçın.
Ne oldu, ne düşüyor?
Keçi taş attı aşağıya kocaman.
Keçiler taş atıyor. Ayaklarından onların şey kayıp sürtüyor ya aşağıya yuvarlanıyor.
Orada bak tam
Oğlum yukarı çıkar yakalar kebap yaparız lan.
Buraya geldim de dua etmedim demem.
Akıllı olun.
Kendin düşsen neyse de taş sıkıntı. En azından düştüğü şey değer hani. Akşam hemen. Oradan gidebilir miyiz ki?
Şu bir şeydi ya, bu neydi?
Benim bastığım yer.
<laughs> Evet ya. Bu bir şeydi ya, neydi bu? Defne yaprağı mıydı?
Dualarınızı kabul et ya Rabbel Alemin. Aman ha dikkat et. O ne otu biliyor musun?
Ya bu şey değil mi? Defne yaprağı değil de. Ne bu ya?
Yok defne değil.
Dağda yetişen bir ot türü.
Devam et kaptan. Devam et kaptan.
Ceylan!
Nereye takıldınız?
Az kalsın gidiyordum.
Hacı yatmaz gibi gitti geldi. Gör böyle bir.
<laughs> Thank you.
Bravo ekip.
Allah bismillah.
Gel gel Ceylan geldin mi?
Ya bu bir ot, bunu kurutup bir şey yapıyorsun da ona bakıyorum. Ne oldu, yemedi mi?
Aynı yere gidiyoruz ya. Bizim daha önce orada fotoğrafımız var zaten.
Dua ettik biz ama.
Onlar gençkendi kardeş. Şimdi görelim. Efor sarf edin biraz.
Ay şuradan keçileri daha net gösterebilirim size. Yukarıdan taş atıyorlar bir de. Nasıl çıkıyorsunuz siz oradan, nasıl tırmanıyorsunuz ya?
Kocam da şurada gidiyor.
Alamıyorum.
Siz alana kadar adamlar gitti.
Adamlar gittiler zaten.
Allah alınmıyor.
Ceylan, hazır mısın?
Hazırım.
Çekiyoruz.
Anne düşüyor bu be.
Zamanım.
Şimdi şurada açacağım bir tane.
Ya saç.
Ah!
Ya saçmalamayın ya.
Iskaladım.
Tarık abine.
Tarık arkanda onu at.
Ha?
Ya hayır.
Tarık seni vurdular. Oha! Cübi! Seni kurtardım.
Ya saçmalamayın ya.
Artık taarruza geçmemiz lazım.
Evet evet, savaşmamız lazım.
Karına attın.
Bayağı da kalın yalnız ha.
Donmuş mu su?
Hem de öyle böyle değil.
Wow.
Bayağı doldu.
Lan benim boyum yetmiyor. Benim tutun lan.
Nasıl güzel yerler yapmışlar.
Gitti, gitti.
Özlem at, Özlem.
Al gitti mi suya doğru? Tutsanıza. Adamı tutsanıza istiyor. Suya değmeyin.
Suya değme.
Dolmuş bu taraf ha.
Evet, Çimçeşmelere geldik.
Hayır benim anlamadım.
Buraları geziyoruz. Çok güzel ya. Vallahi çok iyi geldi. Yürümek de iyi geldi. Çok güzelmiş. Bence mutlaka gelinip görülmesi gereken bir yer. Çok beğendim.
Oğlum bak hayat düşersin, yapma şöyle.
Bacağım var. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, bir daha, bir daha.
Benim suratımı kapattınız.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Teyzemi de alın.
Yok sağ olun, ben hayatımı seviyorum. Fotoğraf çekiyor mu peki öyle o? Fotoğraf mı o?
Video.
Kamera mı o? Kamera da.
Moğollar.
Ben aldım bak onu da. Evet. Mangalımızı yaptık, sucuğumuzu yaptık şimdi. Yol üzerinde bir yerde durduk. Burada kahve içeceğiz. O kadar güzel bir yer ki. Şöyle bir manzarası var. Burada bir yere oturduk. Sobamızı yaptık, ısınacağız şimdi. Tarık da kahve almaya gitti. Çok soğuk, ayaklarımın içi ıslandı biliyor musunuz? Ayakkabılarım da mahvoldu. Eve gidince bunları yıkamam lazım. Baksana. Hmm, çok kötü oldu ya. Bir de çoraplarım falan ıslandı. İnşallah hasta olmam. Biz bir kahve içelim, ısınalım şimdi. Evet canlarım, bir başka gündeyiz. Dün çekimin devamını getiremedim. Kardan geldik, çocukları aldık, direkt eve geçtik. Sonrasında uyumuşuz. Çok yorulmuştuk gerçekten. Bugün de günlerden pazar. Sabahtan beri böyle bir uyuyoruz, uyanıyoruz. Çocuklar uyuyor, uyanıyor vesaire derken böyle bir gün geçiyor. Tarık'ın da bugün bir işi vardı. Hani emlak işinin hafta sonu hafta içi yok <laughs> arkadaşlar. İş çıktığı zaman direkt gidiyor. Ee, bir daire gösterdi, geldi. Sonrasında yemek e, hazırladık. Öncesinden hazırlamıştık. Tavuğu e, haşladık. Haşladıktan sonra sosunu Tarık yaptı. Ballı falan yapmış. Ne koydun aşkım içine sosu? Özel bir sosmuş, barbekü falan.
Normal şey benim işte. Barbekü sos, barbekü sosu, bal, biraz hardal, işte yoğurt, zeytinyağı falan. Bak bakalım bilmiyorum.
Böyle değişik bir sos <laughs> yani. Bakayım beğenirsem sizinle de paylaşacağım ama yani görüntüsü çok güzel gözüküyor. Ben de bulgur pilavı yaptım. Annemden dün bayağı turşu aldık arkadaşlar. Bizden çok siz yediniz diyor. Gerçekten öyle. Yani yaklaşık yirmi kavanoz falan bitirdik herhalde. Küçük kavanozlar var ya. Çok seviyoruz ya turşuyu. Bu aralar çok yiyoruz. Özellikle kış aylarında iyi gidiyor yemeklerin yanında, değil mi? Bak acı falan demiyor, yiyor mesela Lavinde. Ham. Evet canlarım. O kadar bir koşuşturmalı bir gündü ki. Dün yemeklerimizi falan yedik. Evi toparladım. Çamaşırları falan hallettim derken uyumuş kalmışız çocuklarla <laughs> birlikte dördümüz. Sabah erkenden kalktık. Ve yılbaşı sonrası demiştim ya, kredi işlerimiz olacak, işte gideceğiz, deneyeceğiz falan filan diye. Büyük bir hayal kırıklığıyla geldim size. Ee, şu anda konut kredi faizleri düşüyor. Genel olarak faizler düşüyor aslında. Ama şöyle bir şey var. Mai oran diye bir şey varmış arkadaşlar. İkinci el alacağınız evlerde. Yani atıyorum siz beş milyonluk bir ev aldınız ya, iki buçuk milyon kadarını çekebiliyorsunuz. Size üç ya da dört milyon vermiyor mesela.
Böyle bir sıkıntı çıktı. Bizim baktığımız evde maalesef ki kredinin, yani çekeceğimiz kredinin bir tık üstünde. Yani bir tık fazla kredi çekecektik. Çünkü tapu masrafı bilmem ne vesaire. Ee, yani mesela beş milyon çektiğinizde beş milyon olarak almıyorsunuz. Bu arada hani siz de bilgi sahibi olun diye anlatıyorum. Böyle ev almayı düşünenler varsa, böyle bir yola girmeyi düşünenler varsa, yani o beş milyonu beş milyon olarak almıyorsunuz arkadaşlar. Atıyorum ki işte iki milyon çektiniz ya, o iki milyon iki milyon olarak almıyorsunuz. bir yedi yüze falan düşüyor. Bayağı bir masrafı oluyor. Kağıt kürek masrafı vesaire. Yaklaşık iki yüz bin lira falan kesiyor mesela iki milyonda. Sonrasında tapu masrafları tabii ki arttı. beş milyonluk bir evde yüzde dört ödüyorsunuz. Yaklaşık iki yüz bin lira da öyle ödüyorsunuz. Yani hesaplarken bu şekilde hesaplamak gerekiyor. Tapu masrafını hesaplamak gerekiyor. İşte bankadan çekeceğiniz krediyi tam olarak almıyorsunuz. Bunu hesaplamak gerekiyor vesaire. Biz bunları zaten biliyorduk. Hani tamam yüzde dört gidecek, o olacak, bu olacak ama yani yarısını çekebileceğimizi hani bilmiyorduk. Mai oran olduğunu bilmiyorduk. Gittik ve hayal kırıklığıyla geldik. Ama şunu söylemiştim bankadan içeri girerken, Allah'ım hakkımızda hayırlısı neyse o olsun diye. Size de bahsetmedim ama o Sagalosos'a gittiğimiz günün sabahı saat dokuzda ev bakmaya gittik biz. Ve o gördüğümüz evi çok beğendik. O kadar geniş bir kış bahçesi vardı ki yaklaşık yüz metrekare kadar arkadaşlar. Biraz salonu küçüktü. Onu da e, balkonla birleştiririz, büyütürüz falan. Hatta kuzine soba falan bile koyabilirsiniz. O kadar güzeldi. Çok geniş bir yatak odası vardı. Çocuk odası bir tık küçük ama ranzayla çözülebilirdi. Banyosu genişti. İşte kurutma makinesi falan koyabileceğim alanı falan vardı. Biz kesin kafaya koymuştuk yani. O baktığımız gün. Tarık'la bir de göz göze geldik. Tamam dedik. Baktığımız evlerin içerisinde en iyi bu ev. Bu ev için işte gidelim. Tap-, tapuyu alalım. İşte kredi çekmeye çalışalım vesaire derken sonra böyle bir hayal kırıklığı yaşadık. Buna da bir hayır vardır diyorum. Demek ki o evin <laughs> olmaması ama olsun isterdim, öyle söyleyeyim. Kafam rahat olurdu. Ama, e, şöyle bir durum var. Eğer sıfırdan ev alacaksınız arkadaşlar. Şimdi benim istediğim bölgede de sıfır ev yok. Var ama fiyatlar iki üç katı. Şimdi sıfır evi almak istediğinizde de yüzde seksenine kadar kredi veriyor banka. Tabii onun için de ayrı ayrı prosedürler var arkadaşlar. Gidip, e, böyle ciddi bir yola gireceksiniz, mutlaka gidin zaten, görüşün. Ama benim dediğim kıstasları da göz önünde bulundurun lütfen.
Yani böyle bir durumla karşılaştık arkadaşlar. Hani size çok fazla bahsetmek istemediğimde daha önceki videolarda paylaşmıştım. Sadece e, hani durumdan sizleri de haberdar edeyim. Benimle birlikte ev alma yoluna girenler var, girmek isteyenler olabilir gibisinden ve anlatayım son yaşadığımız durumu diye anlatıyorum size de. İnşallah hani e, artık burada videolardan görürsünüz. Aldık ya da almadık bilmiyorum. Onu almadık, başka bir şey yaparız. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun. En önemlisi sağlığımız yerinde olsun. Ruh sağlığımız <laughs> o, o, o da çok önemli. Bedensel sağlığımız da aynı şekilde. Allah'ım her birimizin gönlüne göre versin diyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Gerçekten keyifli bir vlog oldu. Ee, bu arada vlogun bir kısmını editledim ve yaparken de bayağı bir keyif aldım. Ee, severek gezdiğimiz bir yer oldu Sagalassos'ta. Ee, umarım sizlerin de bir gün oralara yolu, yolu düşer. Gerçekten çok güzel yerler arkadaşlar. Tarihi yerler özellikle ben gezmeyi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.